İzmit Kocaeli'ndeyiz, KYÖD Derneği'ndeyiz efendim. Değerli başkanımızın anlattıklarını dinliyoruz. Kocaeli'nde KYÖD'deyiz efendim. Başkanımız Mehmet Toker var yanımızda. Merhaba başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok tatlı bir mizacınız var. Biraz kendinizden, biraz derneğimizden bahsedebilir miyiz?
Evet, adım Mehmet Toker, 1954 doğumluyum. Bu kentliyim, Kocaeli'de yaşıyorum tümüyle. Bir oğlum, bir kızım var. Yani şu anda da Kocaeli Yükseköğrenim Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum yaklaşık 17 aydır. Kocaeli Yükseköğrenim Derneği 1947 yılında o dönemin <clears throat> üniversite eğitimi yapma şansını elde etmiş gençleri tarafından kurulmuş. Bütün amaçları kurarken kurdukları amaçlar yaşadıkları kente karşı yardımcı olmak. Yani çünkü biliyorsun 40'lı yıllarda üniversiteli genç sayısı çok az. O olanağı bulan insanlar o sorumluluğu hissetmişler. İşte köylere gitmişler, kütüphaneler kurmuşlar, üniversiteli gençler olarak. Mahallelere gitmişler, kurslar vermişler, ders vermişler arkadaşlarına, orta öğrenimde okuyan arkadaşlarına. Bu uzun süre böyle devam etmiş. Daha sonra ama şunu da söylemek lazım. KYÖD, Kocaeli Yükseköğrenim Derneği tümüyle Atatürk ilkelerine bağlı, Cumhuriyet ilke değerlerine sahip olan ancak bunlarla da bunların bir kalıp olarak da benimsemeyen, yani yaşamın gerçekliğine göre geliştirilmesi çabası içerisinde olan bir insanlar topluluğu Kocaeli Yükseköğrenim Derneği. Siyaseten çok farklı siyasi yapılara mensup arkadaşlarımız var. Bizi ortaklaştıran, bizi birbirimize bağlayan, bizi aynı çatı altında tutan şey ülkeye olan sevdamız, Cumhuriyete olan, Atatürk'e olan sevdamız. Onun ötesinde tabii birçok farklı özelliklerimiz var, anlaşamadığımız birçok konular var. Ama iş Atatürk'e, Cumhuriyete, demokrasiye, çağdaşlığa, kente ve ülkeye karşı sorumluluk dediğiniz zaman orada buluşuyoruz. Kocaeli Yükseköğrenim Derneği olarak.
Peki kaç üyeniz var?
Şu anda 800 civarında diyebilirim. Yüksekokul mezunu, siyasette, sosyal yaşamda, ekonomik yaşamda rol alan arkadaşlarımız büyük bir çoğunluğu. Gerek kent yönetiminde sorumluluklar almışlar, gerek sivil toplum örgütlerinde birinci derecede sorumlu üye sayımız çok fazla. Kamusal alanda görevli arkadaşlarımız var. Gerek devlet kadrolarında, gerek belediye kadrolarında yönetici pozisyonda olan. Bu arkadaşlarımızın hemen tamamıyla beraber dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi uzlaştığımız temel noktamız bu.
Efendim bir dernek düşünün ki her şey var. Siz de bu derneğe üye olmak istiyorsanız kim olduğunuz, aslında ne yaptığınızla ilgilenmiyorlar. Sizin insan olmanızla ilgileniyorlar ve derneğe ve insanlığa ne kattığınızla. KYÖD de bu anlamda sizin için biçilmiş kaftan. Yine yolun götürdüğü yerde başka bir firmada sizlerleyiz.